Aydın'ın Efeler ilçesi Fatih Mahallesi Muhtarı Yıldız Karadaş Taşçıoğlu, mahallenin ilk ilkokulunun yapımının tamamlanmak üzere olduğunu ve bu önemli projeyi hayata geçirmenin mutluluğunu yaşadığını duyurdu. Muhtar Taşçıoğlu, yeni okulun 2024-2025 eğitim-öğretim döneminde açılacağını belirterek, bu müjdeyi mahalle sakinleriyle paylaştı.
Mahalleme ilkokul kazandırmanın mutluluğunu yaşıyorum. Okulumuz hızla yapımı devam etmekte. Bir yıl öncesine kadar yapımı başladı. Hızla devam etmekte. 2024-2025 eğitim öğretim döneminde ilkokulumuz hizmete açılacak. Bu haberi mahalle sakinlerimle paylaşmak istiyorum.
Fatih Mahallesi'nde yaşayan aileler, çocuklarını diğer mahallelerdeki okullara göndermek zorundayken, yeni ilkokulun açılmasıyla birlikte bu sorundan kurtulacak. Taşçıoğlu, mahallenin 10 bine yakın nüfusa sahip olduğunu ve sürekli büyüdüğünü ifade ederek, yeni okulun mahalle için büyük bir ihtiyaç olduğunu vurguladı.
Evet, siz de buyurun.
Önceki yıllarda çocuklarımız komşu mahallelerdeki okullara gitmekteydiler. Bu dönem okulumuzun açılacak olmasıyla mahalle sakinlerimiz bu mağduriyetten kurtulmuş olacaklar. Evlerine en yakın okul olan ilkokulumuza çocuklarını gönderebilecekler. 10 bine yakın nüfusumuz var mahallemizde. Her geçen günde büyüyen bir mahalle, kalabalıklaşıyoruz.
Muhtar Taşçıoğlu, eski Aydın Valisi Hüseyin Aksoy'a ve yeni yapılan ilkokul ile depreme dayanıklı olmadığı gerekçesiyle yıkılıp yerine yeni yapılan Nahit Menteşe Ortaokulu ve aynı bahçe içerisinde bulunan Emir Ayşe Çete Anaokulu'nun arsasını yıllar önce bağışlayan mahalle sakini Necati Ünlüoğlu'na teşekkür etti.
Mahalleme ilkokul kazandırmanın mutluluğunu yaşıyorum. Ve şu an Eskişehir'de görev yapan, önceki dönem Aydın Valimiz Sayın Hüseyin Aksoy'a şahsım ve mahalle sakinlerim, öğrencilerimiz adına teşekkür ediyorum. Yeni yapılan ilkokulumuz ve depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkılan ve yeni yapılan Nahit Menteşe Ortaokulumuz, aynı bahçe içerisinde bulunan Emir Ayşe Çete Anaokulumuzun büyük arsasını mahalle sakinim Necati Ünlüoğlu yıllar önce bağışlamıştı. Öğrencilerimiz adına, velilerimiz adına, öğretmenlerimiz adına, mahallemiz adına Sayın Necati Ünlüoğlu'na çok teşekkür ediyoruz.
Yeni ilkokul, 24 derslikle hizmet verecek ve modern donanımlara sahip olacak. Okulda yaz aylarında soğutma, kış aylarında ise ısıtma sistemi bulunacak. Ayrıca okulun depreme dayanıklı olarak inşa edilmesi de güvenliği açısından büyük önem taşıyor. Okulun yapımı ay sonunda İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim edilecek ve 2024-2025 eğitim-öğretim sezonunda hizmet vermeye başlayacak.
Okulumuz 24 derslikli, yaz aylarında soğutma sistemi, kış aylarında da ısıtma sistemi var. Öğretmenler odamız, öğrencilerimiz için depreme dayanıklı olması çok önemli okulumuzun.
Güzel oldu yapımı da. Bu ay sonunda da İl Milli Eğitim'e teslim edilecek okulumuz. Şu an için henüz Milli Eğitim'e teslimatı yapılmadığından Milli Eğitim yetkililerinden aldığımız bilgiye göre de sisteme düşmese de okulumuzun yeni dönemde hizmete gireceği müjdesini de aldık.
Mahalle sakinlerinden gelen talep doğrultusunda, okula 100. Yıl Cumhuriyet İlkokulu isminin verilmesi için resmi yazıyla başvuruda bulunduklarını belirten Taşçıoğlu, şöyle konuştu.
Mahalle sakinlerimizden gelen talep doğrultusunda 100. Yıl Cumhuriyet İlkokulu olması talebimizi Sayın Valimize resmi yazıyla ilettik. Tabii ki kabul görürse çok memnun oluruz ama burada önemli olan mahallemize yeniden bir ilkokul kazanmış olmamız. İlk kez bir ilkokul kazanmış olması mahallemizin.
Bu yeni eğitim kurumları, Fatih Mahallesi'ne büyük katkı sağlayarak eğitim kalitesini artırmayı hedefliyor. Mahalle sakinleri, yeni okulun açılışını sabırsızlıkla bekliyor.